Herkese merhaba arkadaşlar. 2023 yks tercih dönemi ne zaman başlayacak? Tercihlerimizi nasıl yapacağız derken artık bu işin sonuna geldik. ÖSYM Başkanı tarafından tercihler konusunda bir uyarı geldi. Bugün yani 8 Ağustos 2023 saat 23.59'da tercih işlemleri sona erecek. Bu nedenle son kontrolleri yaparak tercihlerinizi sisteme girmeniz konusunda bir paylaşım yaptı ÖSYM Başkanı. Tercihleri sisteme girdikten sonra da son onayı unutmayın arkadaşlar. Kaydınızı yaptırdıktan sonra görmeniz gereken ekranlarla ilgili dün bir video paylaşmıştım. Onu da izleyebilirsiniz kanaldan. Bunun dışında bu videoda size son kontrolleri yapmanız konusunda bazı bilgiler vermek istiyorum. Tercihlerinizi sisteme girmiş olsanız da olmasanız da bu kontrolleri yapın lütfen. Çünkü hata yapmış olabilirsiniz. Geç olmadan bunu düzeltin. Öncelikle tercihleri puana göre değil sıralamaya göre yapın diye bas bas bağırdık deyim yerindeyse. Buna rağmen özellikle 2 yıllık bölümlerde puana göre tercih yapılır diye insanları kandıran, yanlış bilgi veren, yanlış yönlendiren kişiler oldu maalesef. Eğer siz de tercihinizi puana göre yaptıysanız geç olmadan değiştirin ve sıralamaya göre yapın. Yoksa açıkta kalma olasılığınız yüksek arkadaşlar. Bunun dışında kontrol etmeniz gereken şey sıralamanızın altından ve üstünden tercihler yapmış olmaya dikkat etmek. Yani siz 250 bininciyseniz direkt 250 bindeki yerleri yazmayacaksınız. 200-210 binlerden başlayıp 300-350 binlere kadar inmeniz gerekiyor. Özellikle son sıralara sıralamanızdan geride yerler yazmak tercihlerinizi garanti altına almanızı sağlar. Buna dikkat ettiyseniz zaten bu aşamayı geçmiş oluyorsunuz. Diğer dikkat edilecek ve kontrol etmeniz gereken şey üniversitelerin özel koşullarına bakmak. Tercih listeme eklediğim üniversite ve bölümlerin özel koşullarını okudum, bana sıkıntı çıkartacak bir durum yok diyorsanız tercih listenizi doğru yapmışsınız diyebiliriz. Ayrıca üniversitelerle ilgili, bölümle ilgili veya yurt, şehir, sosyal imkanlarla ilgili araştırmalar yaptınız mı bunu da düşünün derim. Rastgele bir tercih listesi hazırlarsanız belki de hiç sevmeyeceğiniz bir yere gideceksiniz ve istemeye istemeye orada okumak zorunda kalacaksınız. Bu nedenle listenizde istemediğiniz yerler var mı kontrol edin ve gerekirse onları listeden çıkartın. Yani ben burası gelirse gitmem, burada okumaktan hiçbir zevk almam diyorsanız çıkartabilirsiniz. Karar tamamen size kalmış. Yine kontrol edilmesi gereken bir diğer konuda kendi isteğimize göre mi sıralama yaptık yoksa sıralaması iyi olandan kötü olana doğru mu? Aslında bu az önce söylediğim şeye sebep olabilecek bir durum. Siz hiç araştırmadan sırf sıralaması daha iyi diye sırayla üniversiteleri yazarsanız sevmediğiniz bir yere gitme olasılığınız artar. Örneğin Ankara Üniversitesi sıralama olarak yüksektir ama ben Ankara'yı sevmiyorumdur ya da deniz kenarında üniversite okumak istiyorumdur. Bu durumda Antalya varken sıralaması daha iyi diye Ankara'yı öne yazarsam ve orasını kazanırsam mutsuz olurum. Bu yüzden tercih listenizi sizi mutlu edecek üniversitelerden oluşturun ve en çok mutlu edecek olandan en az mutlu edecek olana doğru sıralayın. İlla sırayla gidilmesi gerekmiyor. Bunu defalarca anlattım ama hala ölü tercih olmuyor mu gibi sorular geliyor maalesef. Buna daha nasıl cevap verebilirim gerçekten bilmiyorum.
Daha iyi cevaplayan birileri varsa lütfen onları da izleyin. Çünkü bu ölü tercih muhabbeti yüzünden birçok aday istemediği üniversitelere gidip okuyor. Bunun olmasını hiçbirimiz istemeyiz diye düşünüyorum. Yine en önemli kontrol edilmesi gereken şey listenizde istemediğiniz, kazanırsanız gitmeyeceğiniz bölümü üniversite olmaması. Her yıl birçok kişi bunu yapıyor maalesef ve hem OBP'sinin kırılmasına sebep oluyor hem de başkalarının hakkına giriyor. Arkadaşlar listenizde gitmeyeceğiniz bir bölüm olmasın lütfen. Sonra hocam ben burayı istemiyordum ama geldi. Hocam ben kayıt yaptırmayacağım, OBP kırılıyor mu gibi sorular geliyor. Bir üniversiteye kayıt hakkı kazandığınız anda OBP sonraki sene yarıya düşer, bilginiz olsun. Bu nedenle gitmeyeceğiniz bir yer varsa listenizden geç olmadan çıkartın. Tercihleri sisteme girdikten sonra en son aşamada başvurunuz ya da tercihleriniz ÖSYM'ye bildirilmiştir yazısını gördüğünüzden emin olun. Gerekirse ekran fotosu alın ve unutmaya karşılık önlem olsun. Ayrıca tercihlerinizi sisteme kaydettikten sonra bilgisayara indirip kaydetmenizi öneriyorum. En azından bir hata olursa itiraz etme hakkınız olur. Hem de tercihlerinizi istediğiniz zaman açıp görebilirsiniz. Önemli bir hatırlatmam da şu arkadaşlar: tercihleri girdiniz ve onayladınız ama sonradan değişiklik yapmaya karar verdiniz. Bu durumda tekrar onaylama yapmayı unutmayın. Tekrar onaylama yapmazsanız tercihleriniz değiştirmeden önceki haliyle ÖSYM'ye gitmiş olur. Buna da dikkat edelim. Son olarak da tercih yapan ama son anda mezuna kalmaya karar verenler için hatırlatma yapayım. Biliyorsunuz tercihlerin tamamını silemiyorsunuz. Bu durumda mezuna kalmak için bir tane tercih yapın ama o tercih öyle bir tercih olsun ki gelmesi imkansız bir üniversite olsun. Örneğin sen 100 bininciysen ilk 500'den 1000'den alan bir yer yazarsan gelme olasılığı olmadığı için tercihine yerleşemeyeceksin ve bu durumda da mezuna kalmış olacaksın. Bu şekilde bu işi de çözebilirsiniz. Özetle son kontroller bu şekildeydi arkadaşlar. Sizin merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda yazın. Tercihlerinizi sisteme girmek için son saatleri beklemeyin ve en erken ne zaman girebiliyorsanız girin. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.